Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Can kardeşlerim, bugün de sizlere hem pul hem de inci boncukla güzel bir model göstereceğim tığ oyası olarak. Şöyle güzel ince, minik minik, çok ince kibar pullarım var. Aktarlar da var. Her rengi, her modeli, her deseni. Karelisi var, düzü var. Şöyle yaprak çiçek deseni var. Bunlardan aldım. Bir de inci boncuğum var biraz. Bunlarla güzel bir tığ oyası modeli göstereceğim sizlere Allah izin verirse. Siyah tülbentin üzerine yeşil renkli iplikle ikişer zincir çekerek şöyle kafesler tığ battısını yapıyorum. Üzerine modelini koyacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz tığ battısından devam edelim canlar. Tülbentimizi kıvırıyoruz. İki zincir çektim. Şöyle aralarını küçük şekilde 2 1 2 1 çektim. 2 zincir çekiyorum. Bir defa tığımı doluyorum. Ara mesafesini biraz koyup ilmeğimi alıp ikişer ikişer çıkıyorum. 2 zincir doluyorum. Hem kıvırıp hem devam ediyorum tığ battısını. Sol elimle kıvırıp sağ elimle de ikişer zincir çekip bir defa tığıma dolayıp arasına biraz mesafe koyup batıyorum. Bu şekil tığ battığımızı devam ediyoruz canlar. Arkadaşlarım biraz tığ battısını ikişer zincirli yaptım. Şimdi üzerine modelimizi koyalım. Bir düğümümüzü attım, zincirimi şöyle baş kısımlardan herhangi bir tığ battıdan giriyorum.
Sabitliyorum. Burada bir zincir, bir zincir çektim. Bir tane inci aldım tığımın uç kısmına. Bir tane de puldan alıyorum. Bir tığ, şu pul, bir inci aldım. Önce inciyi aldım. Üzerine pul aldım. Bu zincirden takıyorum. İkisinin iç kısmından geçirdim. Bir tane kapatıyorum. Bir de ayrıyeten zincir çekip tığ battılarımızdan bir taneye batmıştık. Bir tanesini boş bırakıp bir diğerine ip almadan geçirip kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar tığımı çıkardım. Bir tane inci taktım. Bir tane pul takıyorum. Bir inci bir pul. Çıkardığım bu zinciri tekrar tığıma geçiriyorum. Bunları boncukla pulun arasından geçirip bir tane kapatıp bir tane de zincir yapıp bir boşluk bırakıp bir diğer tığ battıdan batıyorum. Bir zincir, yine aynı işlem. Bir tane inci taktım. Bir tane pul taktım. Zincirimi tekrar alıp arasından geçiriyorum. Bir tane kapatıp bir zincir tekrar çekip bir boşluk bırakıp bir diğerine batıyorum. Tığ battılarına. Bir zincir çekip yine aynı işlemi yapıyoruz canlar. Çok basit, kibar, çıtı pıtı bir model çıkıyor. Bir inci bir pul alıyorum tığımın boynuna. Yani ipliğe geçirmiyorum. Normalde tığları, boncuklar falan ipliğin üzerine takıyoruz. Bunu takmıyorum. Zincirimi alıp geçirdim arasından. Bir tane kapattım, sıkıştırdım. Bir zincir çekip bir boşluk bırakıp bir diğer tığ battıdan batıyorum. Tekrar bir zincir çekip yine aynı işlemi devam ediyorum. Ben biraz çoğaltıp size döneyim canlar.
Bir zincirimi çekip bir tane inci boncuk takıyorum. Bir tane pul takıyorum tığıma. Çektiğim bu zinciri alıp her ikisinin içerisinden geçirip sabitleyip bir tane de tekrar zincir çekip bir kafes değil diğer kafesten giriyorum. Canlar, modelim bu kadar. Çıtı pıtı güzel, hoş bir model. Annelerinize, çeyizlere, bazı anneler böyle sıralı düz, düz sever. Kendinize yapın. Çok hoş bir model. Kendi kafamdan tasarladım bunu canlar. Kimseden almadım modelini. Umarım hoşunuza gitmiştir. İşinize yarar. Bir günde yapılan bir şey. Çok basit, güzel bir model. Sizden ricam kanalıma abone olur, beğeni tuşuna basar, yorumlar yaparsanız çok çok memnun olurum. Allah da sizleri memnun etsin. Bir dahaki videolarımda bol bol yine mekik oyalarım var. Boncuklusu, düzü, ondan sonra tığ oyalarım var. Çeşitli modellerim var. İnşallah elimden geldiğince göstereceğim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.